Merhaba, bugün seninle hayallerin hakkında konuşmaya geldim. Ama öyle ezbere söylenen, kulağa hoş gelen hayallerden değil. Gerçekten senin olan, seni sabah uyandıran, kalbini hızlandıran o hayalden. Çok iyi. Aferin. Çünkü çoğumuzun hayalim dediği şey aslında bize ait bile değil. Toplumun, ailenin, öğretmenlerin, sosyal medyanın iyi hayat tanımlarının içinde kaybolup gidiyoruz. Bir süre sonra da kendi sesimizi duyamaz hale geliyoruz. Size de tanıdık geldi mi? Evet, hayal kurmak çocukça gelir. Hatta bazen lüks gibi. Ama ben terapi odasında çok sık şunu fark ediyorum. İnsanlar ne istediklerini gerçekten bilmiyorlar. Ve bilmeyen biri neyin peşinden gidebilir ki? Çocukken hepimiz hayaller kurardık. Ama büyüdükçe mantıklı ol, garantiye al, abartma gibi cümlelerle hayal kaslarımız köreldi belki de. Ve artık birçoğumuzun hayalleri biraz daha maaş, biraz daha huzur, biraz daha zaman gibi muğlak ifadelerden ibaret oldu. Oysa net olmayan bir hayal yönsüz bir pusula gibidir. Gitmek istersin ama nereye gideceğini bilemezsin. Enerjin dağılır, cesaretin kaybolur ve o hayaller bir türlü gerçekleşemez olur. Ve sonra kendine şu cümleyi kurarsın. Demek ki hayaller sadece filmlerde gerçek oluyormuş. Oysa sorun hayalin imkansız olması değil, senin onu tanımlamamış olman. Diyelim ki karşına bir lambacini çıktı. Sana sadece birkaç dakika verdi ve dedi ki, dile benden ne dilersen ama dileğin yalnızca seni kapsayabilir, başka insanların değişimine bağlı dilekler dileyemezsin. Evet, bu durumda ne dilerdin? Kaç kişi birkaç dakika içinde sadece kendine bağlı koşullarla ne istediğini net bir şekilde söyleyebilir? Benim terapi odasında bu soruyu sorduğumda deneyimim şu. Çok az insan bunu yapabiliyor. Çünkü çoğumuzun hayali aslında bir başkasının davranışına, ilgisine, sevgisine ya da takdirine bağlı. Beni sevsin, beni fark etsin, bana değer versin. Ama cini ikna edecek dilek bu değil, unutma. Gerçek hayal seninle ilgili olandır. Örneğin cesur bir kalbe sahip olmak istiyorum. Yaratıcı yanımı hayata geçirmek istiyorum. Korkularımla barışmak istiyorum. İşte bu dilekler gerçekleşmeye başlayabilir. Çünkü onların anahtarı senin elinde. Hayal kurmak sadece istemekle ilgili bir şey değil gördüğün gibi. Hayal demek aynı zamanda da sorumluluk demek. Bir hayali dile getirdiğin anda aslında onun bedelini de kabul etmiş olman gerekir. O yüzden hayalinin senin için neden önemli olduğunu da bilmen gerekiyor. Neyi istiyorsun değil, neyi neden istiyorsun? İşte bu sorunun cevabı hakkında seni biraz düşünmeye davet ediyorum. Çünkü eğer nedenini bilirsen o hayalin gerçekleştiği hayatın sorumluluğunu da almaya hazır olursun. Mesela iyi bir ilişki istiyorum diyorsan o iyi ilişkiyi sürdürmek için neler yapman gerektiğini de düşünmelisin. Sınır koymayı, şefkati, iletişimi, sabrı, Bunların hepsine razı geldiğinde o ilişki senin gerçek hayalin olabilir. Yani azına razı gelmediğin fakat sorumluluğu gerçekten göğüsleyebildiğin bir hikayenin kahramanı olmaktan bahsediyorum. Hayallerinin ne olduğunu, neden onları seçtiğini ve gerçekleştiğinde o hayatı taşıyabilecek gücü kendinde bulduğunda yani işte o zaman Lamborghini sana bu hayali seve seve hediye edecektir. Çünkü artık sadece dileyen biri değilsin. O dileğin sorumluluğunu da almış birisin. Peki nasıl bulacağız bu hayali? Ben seanslarda üç soruyla ilerliyorum. Birinci sorumuz şu. Ne seni canlı hissettiriyor? Yani zamanın aktığını unuttuğun, yaparken enerji kazandığın şeyler neler? Burası genellikle hayalin köküdür. Böyle düşünebilirsin. Bu soru hakkında biraz detaylı düşünmek için istersen bu soruyu bir kenara not et. Ve ikinci soru geliyor hazırsan. Ne seni yıpratıyor ama vazgeçemiyorsun? Bazen hayal acının içinden çıkar. Gerçek tutku bazen bir yara izinin altındadır. Evet, burası da önemli. Fakat burada derde çekilme, kendini sabote etme, alıştığı kötü düzenin içine geri dönmeye çalışma gibi aslında hayal gibi gözüken ama seni zorlayacak detaylar varsa belki bu ikinci adım hakkında biraz daha detaylı ve derin düşünmekte fayda olabilir. Çünkü her hayal senin hayrına da çalışmaz. Yani gerçek ve sağlıklı hayallere kavuşmak için bazı hayallerine vedalaşman da gerekiyor olabilir. Üçüncü sorumuz şu. Bir Lamborghini karşına çıkarsa, sadece seni kapsayan bir dilek dile derse ne derdin? Ve eğer cevabın yoksa belki de bu videonun amacı tam da budur. Cevabı bulmak için biraz durmak ve biraz kendini dinlemek iyi gelecektir. Aslında az önce anlattığım metaforda uzun uzun bu kısmı anlattım. O kapsayıcılığın içinde sadece seninle ilgili sınırları kapsayan hayaller kurabiliyorsan bu sorunun cevabını da hakkıyla yerine getirmişsin demektir. Evet, hayal sadece gelecekle ilgili de değildir. Hayal bugünün içindeki yön duygusudur. O yüzden peşinden gitmenin cesaret istediği ve aynı zamanda da farkındalık istediği bir hikaye yazmaktır aslında hayal kurmak. Ve kendine şu basit soruyu sorman bile yeter. Eğer başarısız olmaktan korkmasaydım nasıl bir hayat yaşardım? Belki de cevabı hemen bulamayacaksın, çok normal. Ama emin ol, o cevabı ararken bile bir şeyler değişmeye başlayacak. Çünkü bir insan kendine doğru yürümeye başladığında tüm evren adımlarına da alan açar. Ben Ceren Kurtay. Sen de biliyorsun ki ben bir klinik psikoloğum ve bu videoyu izleyen senin kalbine küçük bir soru bıraktım. Lamborghini karşında olsaydı tam da şu anda sen ne dilerdin?